Aleykümselam canlar. Burası pasaport, çanta kontrolümüz oluyor. Hepsi bura. Burası da oturma, bekleme yerleri, uçak kata yerleri. <clears throat> Sizler için bir fiyatlarına bir bakalım. Mesela çikolata denelim 45. Ne kadar gösteriyor? 2,5 liraymış. Çikolatalar. Mesela 63. Mesela çipslere bakalım. 51, 2,5 lira. Ne alırsam burada 2,5. İçeceklerin fiyatlarına bakalım. Mesela su. Suyun fiyatını göremiyoruz. Şurada görebiliriz tahmini. Su 13. 3,5 lira. Bir de 23'ünü bakalım. 3,40. Kola Fanta'ya bakalım. 53. 4,15. Fiyatları bu havalanda. Ha. İçecek enerjilere bakalım. Enerjinin fiyatları kaç liraymış? 31. 4 lira 40 kuruş. İçeceklerin fiyatları. Rotterdam Havaalanı'nda. Otomattan alırsanız. Küçücük bir şey ya.
De Barcelona was.
Üst tarafı da teras. Şu an kapalı gibi gözüküyor. Size pisti bir daha gösterelim.
Fazla değişik bir açımız yok. Gösteremiyoruz size. Sadece küçük bir yerden gösteriyorum. Zaten kendisi küçük. Evet, güneş de bulutun arkasında gözükmek üzere ama arkadaşlar havaalanında böyle şarj, USB yeri, kablo yeri, ücretsiz şekilde bunlardan yararlanabiliyorsunuz. Koltuklara da yapmışlar. Burada da var. Telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Bayağı imkanlarını yapmışlar. Pasaport kontrol yerini de gösterelim. Şu an pasaport kontrolümüz kapalı. Açılmasını bekliyoruz.